Merhaba arkadaşlar, S T M F dört yüz on bir R E ile röle kontrol deneyine hoş geldiniz. Bu deneyde, e, S T M F dört yüz on bir ile röle kontrol edeceğiz. Burada S T M F dört yüz on birin çıkış gerilimi, akımı yetersiz olduğu durumlarda röleyi kullanmak için bu deneyi yapıyoruz. İlk başta rölenin çalışma mantığını anlayacak olursak iki adet kontak ucumuz var. A bir ve A iki. Bu kontak uçlarına gelen sinyaller neticesinde röle çıkıştaki bağlantıları birbirine bağlar veyahut da birbirinden koparır. Orta uç sabit olan bacaktır. Bu rölenin girişine gelir. Bizim verdiğimiz tetiklemeye göre ya üstteki ya da alttaki normalde kapalı, normalde açık olan bacaklara kontaklarla birlikte aktarım yapmaktadır. Rölenin çalışma mantığı bu şekildedir. Şimdi kodumuza gelecek olursak, ilk başta gerekli olan kütüphanemizi tanımlıyoruz. Ardından globalde SysTick bekle tanımlıyoruz. Bu zaman gecikmesi için kullandığımız bir komuttur. Rölemiz, daha doğrusu benim kullandığım röle saniyede maksimum beş defa, e, tetikleme alabilir. Üstündeki bir tetiklemede röle uçları, kontak uçları birbirine yapışabilir. Bundan dolayı sistemi garantiye almak için böyle bir komut kullanıyoruz. Ardından bütün portları izinliyoruz. A portu, B portu, C portu, yani giriş ve çıkış olmak üzere fark etmeksizin portları aktif ediyoruz. Kartın üstünde bulunan mavi butonla birlikte ben rölenin kontak uçlarının değişmesini istediğim için kartın üstündeki mavi butonun giriş olarak tanımlıyorum ve bunu düşen kenar olarak tanımlıyorum ki sıfıra çektiği dakikada rölenin kontakları değişsin. P A beş bacağını rölenin tetikleme ucuna bağladım. Bu bacak aynı zamanda kartın üstündeki L E D'in bacağıdır. Hani kontrol amaçlı olarak hem kartın üstünden takip edeceğim hem de rölenin çekmesini takip edeceğim bu bacak sayesinde. Bu bacağı çıkış olarak tanımlıyorum. Buradaki if komutuna geldiğimiz zaman eğer ki butona basıldıysa, yani buton burada düşen kenar yaptığımız için buton sıfır olduğu zaman rölenin kontağını çek. Yani kısacası P A beşi tersle. bir ise sıfır, sıfır ise bir yap demektir. Rölenin bacaklarını tamamen tersliyor. Yani resimde gösterecek olursak bacak bu tarafa bağlıysa bu tarafa çekiyor, bu tarafa bağlıysa bu tarafa çekiyor. Ardından az önce bahsetmiş olduğum saniyede beş defa, e, çekme kısmında ben burada, e, bin milisaniye olarak tanımlarsam bu bir saniyeye tekabül etmektedir. Fakat ben saniyede maksimum dört defa çeksin istiyorum. Bundan dolayı iki yüz elli yapıyorum. Buradaki kod ise SysTick bekle kodunun olması gereken formüllerle uygulanmış kısmıdır. Şimdi bu kodu derleyip S T M kartımızı yüklüyoruz ve devrenin yapılışına geçiyoruz.
Şimdi kodumuzu S T M F dört yüz on bir R'ye yükledikten sonra ilk başta rölemizin üstünde bulunan V C C, G N D ve I N bacaklarını bağlamamız gerekmektedir. V C C bacağımızı üç nokta üç volta bağlıyoruz. G N D bacağımızı kartın üstünde bulunan G N D kısmına bağlıyoruz. Ardından I N bacağımızı, yani tetikleme uçlarımızı kontrol edecek bacağımızı P A beş bacağına bağlıyoruz. Burada dikkatli, dikkat etmemiz gereken konu şu. Bizim rölemizde iki adet tetikleme bacağı bulunmaktadır. Fakat üstünde bulunan devre neticesinde bu iki adet tetikleme bacağı tek porta, tek pine düşürmüş vaziyettedir. Şimdi buradaki bağlantıları düzgün bir şekilde yaptıktan sonra ben şerit led kullandım. Bu şerit led on iki voltta çalışmaktadır. Yani S T M F dört yüz on bir bu şeritleri çalıştıramaz. Bundan dolayı bir adet güç kaynağına ihtiyacım var. Bu güç kaynağını art, eksi tarafını rölemin ortak bacağına bağlıyorum, ortadaki bacağına bağlıyorum. Yani buradaki bacak ya burayı tetikleyecek, kontak ya buraya kapatacak ya buraya kapatacaktır. Artı kısmı direkt şerit ledimin üstünde bulunan siyah kabloya bağlıyorum. Bu sizin şerit ledinizin yapısına göre değişmektedir. Geri kalan sarı şey mavi ve yeşil kısmı bir kontağa bağladım. Kırmızı kısmı diğer kontağa bağladım. Yani bir kırmızı yanacak, bir mavi ve yeşil yanacak. Burada düşen kenardan tetikleme yaptığımız mavi buton burada bulunmaktadır. Bastığım zaman gördüğünüz gibi kırmızı tarafa geçti. Yani kontak bu şekilde durdu. Bir daha bastığım zaman kontak bu sefer tersine döndü. Rölenin sesini duyabilirsiniz. Kartın üstünde bulunan L E D'den kontrolümü yapıyorum. Şu anda e, rölenin giriş bacağına bir gidiyor. Buradaki L E D'den bunu anlayabiliyorum. sıfır gittiği zaman diğer kontağa bağlıyor.